Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber Car Simulator iki oynamaya devam ediyoruz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ben Hasan Hüseyin Epik. Namı değeri kazanmış arkadaşlar. Kanalımıza like atmayı arkadaşlar. Sen tıklarsanız arkadaşlar yeni gelen videolarımızdan ilk siz olursunuz arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bu videoya bin görüntü gelirse yeni Car Simulator iki videosu gelir. Hemen bin altını alıyoruz zaten. Bir sürü video ardı ardına çekiyorum ve yoruluyorum. Şimdi zorlu görevlerdeyiz. Daha görevleri kolay da yani şey görevleri beni çok zorluyor ya. Polis kaçış bir tane görev var. Ama ben hangisine gideceğim? Buna. Tatma Uf, Allah'ım benim günahım neydi? Ardı ardına car parking videoları geliyor. Çünkü çok seviyorsunuz arkadaşlar. Benim elimde değil, seviyorsanız ben yollayacağım. Nerede? Nasıl atlayacağım arkadaşlar unuttum ya. Şöyle benzin deposu buradasındır. Ağzına tükürmesinler senin benzin deposu. Hay ya, elimin önünden kaçıp gidiyor. beş bin beş yüz elli çüş. Araba yalnız bok içinde. Üstü arabanın dediği şarkı. Üstüm başım bok içinde. Önüm arkam çiş içinde. Üstüm başım bok içinde. Önüm arkam su içinde. Biraz yanlış yaptık ama daha ne yapacağız? Benim için için. Yani ağzına tükürmesinler mi senin? Sana ne yapsınlar? He? Sen manyak mısın? Mal mısın? Bana mı müptelaz oldun ya? Doğru gidiyorum ayağınız var ya. Adamlar var ya. Ağızlarına tükürdüm tükürdüm dediler ki abi. Artık ben tükürmekten bıktım. Onlar tükürülme ağızlarındaki tadı ağızlarındaki tükürüğü emmekten bıkmadılar. Allah'ım ben niye oraya basıyorum? Şöyle hemen köprü karşısına gelelim çünkü haritaya bakarak geldim. Bir haydi. Haydi. Uçuş testi. B M W sekiz.
Arkadaşlar burada araba o kadar yavaş ki. Gidemiyor ya. Arabanın motor sesi bile çıkmıyor. Bakın bir ses çıkıyor. Bas bas bağırıyor. Allah'ım bu yol ne? Sahile yolculuk. Bitiş çizgisine birinci olarak ulaş, otuz bin lira. Vay Mad Max. Abi yarışmacıları görmem lazım. Mad Max, Ninja Mad Max ve Bart, her neyse. Yolu kaybettim. Yolu kaybettim. Ağzıma tüküreyim ya. Evet yarışmacılarımız Stealth elli beş. Bekle. Stealth elli beş, Mad Max ve Arap'ın biri. Ve biri de Epik Hasan. Haydi bakalım. Bravo. Başarılar Epik Hasan. Aha tükürdük yolun ya. Arabanı. Araba sen mal mısın? Geri şey yap. Tuşuna basıyorsun. Geri geri gidiyor. Heh. Elim yanlışlıkla ona değdi. Hadi şimdi geliyor. Yallah. Adamlar devire devire gitmişler. Abi ne biçim bir yol ya. Döne döne. Bir hal oldu. Allah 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 Allah. Orta şerit geldik. Aa, almışım, yanlış gittim. Yanlış gittim. Olamaz. Abi adamlar rekora gidiyorlar. Biz burada geride kalıyoruz. Araba bas bas bağırıyor. Şu an bas bas bağırıyor. Bağırması iyi aslında. Çünkü abi arabanın motorundan ses çıkıyor. Yani motor kapalı oluyor arkadaşlar, bakın böyle. Araba kır kır ses yapıyor. Görüyor musunuz değil mi? Duyuyorsunuz yani. Göremezsiniz de. Kır kır ses yapıyor. Allah'ım ben niye hepsini geçiyorum? Tam bir manyak gibi sürüyorum bugün şu arabayı. Allah bir tane geri zekalı. Mad Max herhalde o. Geride kalmış. Ya Mad Max ya Star elli beş. Heh. Tamam daha da bu geri zekalılar bana yetişemez de. Öndekiler çok sıkıntılı bir geri zekalı.
Allah'ım. Allah'ım gidiyordum, geberiyordum az kalsın da. Maşallah. Arap bizi geçti. Arap bizden hızlı çıktı. Arabik. Arabiko. Arap mısın? Çin misin? Her neyse artık. Hiçbir şey göremiyorum arkadaşlar. Sadece toz ve araba. Abi bu ne biçim bir yol? Hadi. Haydi abi. Gidiyordu, gidiyordu vallahi. Allah'ım sonuncu olacağız herhalde. Ha birinci sıradaymışım arkadaşlar, haberim yok, bunlar geri zekalı. Ne? İkinci sıradayım şu an. Birinci sıradayım. Ha bunlar geri zekalı ha. Allah'ım şans geldi benimle. Allah'ım. Allah'ım beni kurtar. Allah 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 Allah. otuz bin liramızı aldık. Artı bir de araç taslağı. Ve D günümü. D günün arkadaşlar. Ve artık yarış görevlerini de kapatabiliriz. Sadece kısa mesafeli hız yarışı. Kısa mesafeli hız yarışı niye açık? Otopark niye açık? Kısa mesafeli hız yarışını niye kapatamadım ben? Şeyi kazandık, araç taslağı beş tane. De. Şey nerede arkadaşlar ya? Ee, benim kaçış görevim var. Otopark görevim var ama şey görevim yok. Aynen. Neyse tamam. Son kaç görev? bir, iki, üç ve dört. Son dört görev. Tek! Allah'ım. Evet arkadaşlar geldim. Şimdi D günü. Süre bitmeden önce bitiş çizgisine ulaş. otuz beş bin. Ne? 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 Tek başıma mıyım? Aynen öyle, tek başımayım. Rahatım. Ama süreli abi. Ah, araba çalışmıyor sandım. Eğer kazanırsam Uf, abi araba gaza basamıyorum arkadaşlar. Çünkü çok pis lavım geliyor ve Bir durdurayım şöyle şunu. Halıyı düzeltmem lazım Allah'ım. Halı bozuldu arkadaşlar sandalyede. Ayağa kalkmak zorundayım. Çok pis lavabom geldi. Görevimi de ortada bırakamam. Artık arkadaşlar olursa e, videoyu bitireceğim. Olmazsa yine videoyu bitireceğim. Yani her türlü bu görevden sonra bitireceğim videoyu. Ve başladı. Yani oturabildim ama çok kötüyüm. Ya abi ne biçim bir yol ya bu, manyak mısınız? Müptelaz oldunuz başımıza. Öf, sanki biz bebeğiz ya. Bize parkurdan geçiriyorlar, süre bitmek üzere. Allah'ım. Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım. Sana şükürler olsun Allah'ım. Ya Rabbim. Ne güzel yaratmışsın bizi. Allah'ım süre bitmek üzere Allah'ım. Hadi son bir görev. Arkadaşlar bakın sizin için. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Oh. En deminkine göre çok süre kaybetmedik dedim ve çarptım. Abi sola gitme tuşu gitti. Hah geldi. Abi biz her yere vuruyoruz. Bu sıkıntı abi. Gazla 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 haydi. Zor tingen. Hadi bakalım son bir kez. Allah'ım. Ya Rabbim nedir nedir bu çile bu tasa? Zor. İyi ki de bunlar var. Bunlar olmasa ben giderdim. Havada toz çıktı arkadaşlar. Yere düştü sonra. Da abi abi abicim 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 abicim. Ya abi araba çarpmıyormuş. Gidiyor. Gidiyor. Allah'ım. Sen bizi ne kadar da güzel yaratmışsın, haberimiz yokmuş. Allah'ım. Allah'ım sen bizi koru ya Rabbim. iki saniye, bir saniye süre bitmek üzere. üç saniye, iki saniye, bir saniye, sıfır, üç, iki, beş, altı, beş, dört, üç, sekiz, yedi, altı, beş, on, sekiz, yedi, altı, üç, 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 on, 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 abi bunlar olmasa biz ayvayı yemiştik de. altı, beş, dört, üç, dört, üç, iki, bir. Ayvayı yedik. bir. Haydi ayvayı yemeden. Ya, neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bir de bakayım son kaç görevimiz kalmış. bir, iki, üç, ondan sonra bir de dört. dört görevimiz kalmış. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Bir dakika görüşmek üzere. Hoşça kalın.